Mine ve babası Afrika turunda kayıkla gezerken kayıkları devrilir. Mine çığlık atarak suya düşer. Mine karşındakini görünce çok korkar. Babası Mine'yi ararken gördüklerine şok olur ve hemen suya atlar. Gördükleri şey yıllardır orada yaşayan halkın korkulu rüyası dev yılan. Dev yılan Mine'ye doğru sinsi sinsi gelmektedir. Mine'nin babası kaç diye bağırır ve Mine başlar koşmaya. Babası çok öfkelenir ve tüm gücünü toplar. Dev yılan ile dövüşmeye başlarlar. O sırada Mine kaçıp kurtulmuştur ama babası gelmemişti, çaresizce babasını bekler. Mine'yi gören yerki halk onu alır ve güvenli yere götürür. Saatlerce babasını bekler. Babası gururla yılanı alt ettiğini söyler ve Mine babasına doğru koşar. Babası sadece Mine'yi değil, halkı ve birçok hayvanı kurtarmıştır. Mine babasına sarılır ve Afrika maceralarına devam ederler.